Akşamlar.
Akif mikrofonları kaldır.
Nasılsınız? Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Çok kal- bir basın toplantısı alabilir miyiz sizden?
Az geri gel
<laughs>
Nasılsınız? Nasıl gidiyor efendim?
Onur abi.
Teşekkür ederiz. Biraz yüzünüzü görelim mesafeyi
Az geri gel.
Biraz camı
koruyarak.
Kalk.
indirelim mi ya?
Yarı yarıya ağzınız görünmüyordu da. Nereden geliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz Bestemsu Hanım?
Toplantım var ona gidiyorum.
İş.
İş.
Açık abi. Tamam.
Yeni bir iş mi geliyor?
Yeni işim var şu anda.
Evet.
İş derken tekstille ilgili bir toplantım var.
Ha, nasıl gidiyor?
Çıkacak ay sonu inşallah.
Hı hı.
Bakalım onun heyecanlıyım.
Modelliğini kim yapacak peki? Siz düşünün.
Ben bir eş dost böyle ufak bir grup yapacağız ama onun için tabii ki normal modellerle de çalışacağım ama tanıtımı evet yapacağım.
Siz model olarak olacak.
Tanıtımda olacağım.
Hı hı.
Yakın arkadaşlarımla tatlış bir şey yapacağız.
İlk modelliğiniz mi olacak yoksa daha?
Değil efendim. Değil.
Hı hı.
İlk değil. Siz nasılsınız?
Peki teşekkür ederiz.
İyisiniz? Trafiği mahvettim.
İlişkiniz nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Ay, biz görmüyoruz.
Geçmişler olsun. E, göremezsiniz tabii canım.
Sosyal medya takipçileriyle ilgili hani yapım.
Göremeyiz. Neden göremeyiz?
Çok oldu ayrılalı. Bayağı oldu evet.
Gerçekten mi?
Ama pandemi olduğu için tabii siz bunları atlıyorsunuz haklı olarak.
Çok evet göremedik. Ha, şimdi sorabilirsin. Aa Hüseyin gitmiş.
Ben geçiyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.